Kızım nerede?
Ben senin kadar leş bir adam değilim. Ufacık çocuğa zarar vermem.
Babama kötü bir şey yapmayacaksınız değil mi?
Hayır canım.
Benim babam çok iyi bir insan.
Ondan hiç şüphemiz yok, emin ol. Gel canım. Çocuğu güvenli bir yere götürün.
Kızını son defa görmek ister misin?
Gerek yok.
Yalnız yatı iyiymiş baba.
Ben sizin gibi sonradan görme değilim. Zevk sahibiyim.
Yalnız sen böyle burjuva burjuva konuşuyorsun ya, benim el direkt makineye gidiyor.
Ne istiyorsunuz benden?
Ne isteyeceğiz lan senden? Gebermeni istiyoruz.
Yalnız burası pek müsait değil. Hadi çıkalım.
Lan bunlar Bahri'nin adamları.
Zafer Bey'i aldılar. Ne yapacağız?
Oğlum bulaşırsak şimdi delik deşik ederler bizi. Az bekle.
Hadi Sefer gidiyoruz.
Götürüyorlar.
Sema Hanım, huzurevinden arıyorum. Anneniz sizinle görüşmek istiyor da.
Tamam.
Alo. Kızım.
Anne.
Her şey için çok özür dilerim.
Anneciğim ne olur üzme kendini. Geçti gitti bak, beraber atlatacağız hepsini, tamam mı? Ne olur üzme canını.
Affet beni ne olur.
Böyle konuşma anne, yalvarırım böyle konuşma. Ben geleceğim yanına, tamam mı? Öpüyorum çok.
Ne diyor?
Ağlıyor. Ne desin?
Peki hatırlıyor mu, hatırlamıyor mu?
Gidip gidip geliyor işte.
Tamam mı teyzeciğim?
Tamam, sen çık kızım.
Ya annemin sesi hiç iyi gelmiyordu. Bir uğrasa mıydık acaba?
İşimiz bitsin uğrarız. Geldik zaten.
Tamam.
Oğlum var ya burada günlerce işkence çekeceksin. Sabah akşam sırf zevk olsun diye döveceğim seni.
Hakimden karar çıktı Kemal Bey. Şimdi elimde. Emniyete de bildirdim. Ayşegül Çilingir'i birazdan alıp gelecekler. Merak etmeyin Kemal Bey, ben ilgileniyorum.
Ayşegül'ün hastasını sen mi öldürdün?
Evet.
İnkar etmiyorsun yani.
Niye inkar edeyim ki? Aksine gurur duyuyorum.
Seni öyle bir öldüreceğim ki yıllarca efsane gibi anlatılacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.